Hemen açman lazım.
Sikerim. Zekalı piç. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim lan. Ben nasıl cevap verdim orası çocuğu? Ananı sikeyim. Sikerim bak ağzını yüzünü sikerim senin. Beni anladın anasını siktim. Ayağımına koy. Çünkü Kemal de anasını sikeyim ya. Anasını sikti şu an ya. Bu çocuğu. Ananı sikeyim. Emre belanı sikeyim ya. Ya amınıza koyayım anasını siktim. Anasını siktim. Amına bakarım direkt böyle amının ortasına bakarım, memelerine bakarım böyle. Ne kadar büyük memeleri var derim, anasını sikeyim derim. Bunu ellerim derim ya. Parmağı basarım buna.
Oğlum çok iyiymiş.
Kanka bu autotune her şeye yakışıyor ya.
Bu çok iyiymiş. Bunu nereye? Eray yine bizim tweet altlarına Allah aşkına.
Kanka benim tweet altı katman yine anasını siktiler yine bak ya.
Şimdi bu videoyu Enes bizim modlardan biri bu videoyu bir indirsin ya. Şunu bir Insta'da paylaşayım da yine ban yiyeyim amına koyayım.
Oğlum. <chuckles>
Kanka bizim valla katmanın dibi.
Şunu gördün mü? Bak bu amcayı da paylaşalım arada. Al.
Neye bakayım?
Bak yine benim tweet altı amına koyayım. Katman ya.
Teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz. Allah kabul etsin.
Aynen öyle. Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci
Nasıl ya?
<laughs>
Bir dakika.
Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
olsun.
Oğlum sesle oynama mı yapıyorlar ya, yanlışlıkla dili mi sürçüyor?
Ya.
<laughs> Oha. Neyi başınamadın amına koyayım. Ee, neredeydim ben? Galp üç T L göndermiş. Twitch'te bayağı sağlam bir kitle var. O kitle sadece sevdiği yayıncıları izliyor. Çoğu popüler yayıncıya kıl olan izleyiciler var. Öyle öyle ayrılıyor işte izleyiciler.
Geri ben.
Kanka doğru söylüyorsun. Aynen öyle olan da var. Harbiden var yani. Doğru söylüyor. Bahar Prime bu arada popüler olmayıp yani insanların az izleniyor dediği izleyiciye Ananı sikeyim. Bunun akustiği var ya bir de.
Buraya da autotune yapın bu arada.
Kulağıma çarptım şu oldu ya. Kulağım çınladı ya. Şey ya, kapalı kulaklık basınç yapıyor ya, şunun ucunu vurunca demirini. Ne anlatıyordum ya? He şey. Öyle işte. Yaman Altok üç T L Twitch mafyası değilmiş, inandık mı?
Amına kodumun çağrısı.
Hani <laughs> sen oğlum ne bunu açtırıyorsun?
<laughs> Amına koyayım. Ya Çağrı senin ben amına koyayım ya.
Senin ben ağzını sikeyim. Amına koyayım Çağrı ya. Yok yok, zamanı geldi, dur. Dur, yeni bir şeyin zamanı geldi arkadaşlar. Yeni bir ifşanın zamanı geldi şu an. Bu hareket üzerine. <laughs> Kendimi niye açtım ifşa diye. Eh tamam. Tamam okey.
Ya Çağrı amına koyayım.
Ee, Alper Kara üç T L. E, iki günde dokuz T L gitti. Aç artık şunu, özlemişsindir demiş Neobro.
Olur.
Aa, bu olur.
Allah Allah.
Bu olur.
Aa ben de Jirox.
Allah Allah. Küçücük başında
Bak Juros Eray.
böyle çıkar.
Sen kaç yaşındasın da ben kaç yaşındayım? Amına koduğumun oğlu.
He on dokuz yaşında. Sen nesin?
Sen kaç yaşındasın?
Allah Allah. Sen kaç yaşındasın?
on altısın, ben kaç yaşındayım? on sekiz.
on dokuz. Ne yapayım on sekiz yaşındaysan?
Eee?
Allah Allah.
Niye ötüyorsun ya? Amına koduğumun dangala.
Sen ne? Sen nesin? Tövbe tövbe.
Eee? Amına koduğumun okuzu.
Sen nesin aptalı?
Bak Muharrem, sen böyle iş böyle yiyecek.
Ta. Tamam hadi. Defol da git hadi.
Peki ben o buradan kovuyanlar toplamalarını da sen kovuyorsun.
Sen malın mı bura?
E ben kovuyor mu?
Allah Allah.
Amına kodum ben kovdum mu şimdi?
Sen nesin?
Götürür.
Sen nesin?
Orospu.
Küçüklü.
Yavşak.
Tamam hadi sen git hadi bir.
Çeken niye ayırmıyor ya? Arayı yapsa ya. Aslında bence çok iyi anlaşırlar ya.
Sensin amına koyayım çeken çünkü.
Niye ama? <laughs> Niye, ne alaka oğlum ben? Ben böyle miyim kavga orta?
Kanka sen, sen ya böyle bir şey olsa sen amına koyayım direkt kameraya çeker Insta story atarsın. Ben biliyorum seni.
Ya bir siktir git ya.
Lan kimin oradan kimi kovuyorsun sen?
Kanka sen net öylesin bana. Şimdi yalan mı söyleyeceksin?
Allah Allah.
Tapulu malın daha şeyi değil.
Ne? Sen malın mı?
E ben dedim mi gitti? Ben dedim mi lan hiç?
<laughs> Ben dedim
Ne?
Beynini
mi la işliyor evde. Ee, Demir kart on dördüncü ay. E ben yenilemedim, para da kesmemiş. Nereden geldi bu on dört ay? O gün yenilenince o şey oluyor. Ee, Bahar Primavera üç T L arkadaşlarım yeni single çıkardı. Yorumlarını merak ediyoruz. Linç tut ellerimden demiş. Şöyle chat'e atayım. Ee, şarkıları şu anda açmayacağım. Bir sonraki yayın I R L başlarken açacağım. Teşekkürler. Nassah Bey Prime ile müzisyenlenmiş. Kiranta altıncı ayını kutlamış, hoş geldin. Ee, Ruba Rende müzisyenlenmiş, hoş geldin. Necmettin Erbakan üç T L. Abi son donate'imi atıyorum, izler misin?
Baba durun durun, Mürsel atmış. Ali üç C M üç T L en sevdiğim yayıncısın Elo, gitar ve R P yayınların çok zevkli, iyi yayınlar Çağrı abi. Ulan karıştı ama. Siktir et. O da aynı aynı yere geldi ya, boş ver. Sen buraya at, buraya at, boş ver. Ee, Miles Tugan üç T L Dilara'm seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin meleğim? Kabul ederse şahidim olur musun Kemal? Ya kanka.